Yeni bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda Cinebench R yirmi dört üzerindeki performans analizlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bol miktarda elimizde test sonucu oldu. Kendi sistemlerimizden, ekran kartlarımızdan, işlemcilerden bol miktarda kıyaslamalar yaptık ve bu kıyaslamaları sizlere aktarmak istiyoruz arkadaşlar. Bu arada bütün testlerimizi, bizim testlerimizi on dakikalık test yaptık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tek tur testlerinde daha yüksek puanlar çıkıyor. on dakikalık testlerde puanlar biraz daha düşüyor. Modelden modele aynı işlemci ve aynı ekran kartlarında da puan farkları azıcık oluşuyor. Biz onun için çok keskin sonuçlar vermekte zorlanıyoruz tabii ama biz ölçtüklerimizi size söyleyeceğiz. Daha yüksek sonuçlar tabii ki mümkün. Daha düşük sonuçlar da mümkün tabii. Biz ölçtüğümüz sonuçlar üzerinden size bilgiler aktarmaya çalışacağız. Referans listesinde bulunan M bir işlemcisi beş yüz dokuz puan almış arkadaşlar. beş bin altı yüz X işlemcisini biz ölçtüğümüzde altı yüz yirmi yedi puan elde etmişiz. on üç bin dört yüz F ile yedi yüz yirmi altı puan elde etmişiz bizim makinenin içindeki. Ee, M bir Max işlemcisi yedi yüz doksan bir. Bu e, programın kendi içindeki referans arkadaşlar. yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcisiyle dokuz yüz yetmiş dokuz puan elde etmişiz. M birin ekran kartıyla metal üzerinden aldığı performans bin iki yüz altmış arkadaşlar. Bu ekran kartıyla alındığı için biraz daha yüksek. İşlemcisi çünkü bildiğiniz gibi beş yüz dokuz puan almıştı, demin söyledim. A M D'nin Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz işlemcisi bin üç yüz yirmi sekiz puan elde etmiş arkadaşlar. M iki Ultra yirmi dört C P U'lu bin altı yüz dört puan elde etmiş. M bir Ultra bin altı yüz yirmi beş puan. on üç bin dokuz yüz K bin dokuz yüz yetmiş sekiz puan elde etmiş. Arkadaşlar burada bir mola vermek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz puan elde eden sistem ve bin dokuz yüz seksen puan, e, Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X, her ikisi de çok yakın zaten. Neredeyse aynı puan almışlar. E, A M D'de on altı çekirdek var arkadaşlar bildiğiniz gibi. bin dokuz yüz seksen puan ediyor ama M iki Ultra yirmi dört çekirdekliği geçmiş. Yani daha az çekirdek olmasına rağmen, e, M iki Ultra'nın yirmi dört C P U'lu çekirdeğini geçebilmiş Apple'ın. Burada da onu da belirtmek istiyorum. E, Threadripper işlemcimiz elli dokuz doksan beş W X dört bin yüz on beş puan almış arkadaşlar. Bu işlemciler arasında şu an elde ettiğimiz en yüksek skor. Yani i dokuzun iki katından fazla, yedi bin dokuz yüz elli X'in iki katından fazla, M iki Ultra'nın zaten neredeyse üç katı vesaire.
Şimdi ekran kartları başlıyor. Tabii ekran kartlarının daha güçlü skorlar aldığını hep söylüyoruz. Ekran kartlarında da M bir Max metal ortamında dört bin üç yüz otuz iki puan almış. Yani M bir Max'in ekran kartı performansı Threadripper'ı bile geçmiş arkadaşlar. Ekran kartlarının ne kadar verimli olduğunu burada bir kere daha görüyoruz bu işlerde. Ee, Radeon R X altı bin altı yüz dört bin dokuz yüz on altı puan almış. M bir Ultra metal altında beş bin dokuz yüz altmış sekiz, M bir Ultra altmış dört G P U'lu olanı altı bin üç yüz doksan altı puan almış arkadaşlar. M iki Ultra altmış G P U'lu olan, daha az G P U olmasına rağmen, altmış dörde göre dört G P U'su eksik olmasına rağmen altı bin dokuz yüz yirmi iki puan elde etmiş arkadaşlar. M iki Ultra yetmiş altı G P U'lu olan versiyonu da sekiz bin sekiz yüz altmış puan elde etmiş arkadaşlar. Bu da bildiğiniz gibi şu an Apple sistemlerinin sınırı. Yani Apple sistemlerinde alabileceğiniz en yüksek G P U performansı bu ya da C P U performansı. R X üç bin altmış Ti'nin gerisinde kalmış. R X üç bin altmış Ti sekiz bin dokuz yüz seksen dört. Yani bugün günümüzden konuşmak gerekirse Apple'ın en güçlü ama en güçlü G P U'su bundan iki üç yıl önceki orta seviye G P U ile kafa kafaya. Yani iki üç yıl, iki buçuk, iki yıl, iki buçuk yıl, üç yıl gibi geride ki onun da en üstü değil, onun orta seviyesindekiyle kapı, kapı, kapışıyor, yani yarışıyor. Gerçekten durumu daha net anlamanız için böyle de bir örnek vereyim. R T X dört bin altmış ekran kartı ise on bin üç yüz seksen dört puan almış. R T X üç bin yetmiş on bin beş yüz kırk dokuz puan almış arkadaşlar. R T X üç bin seksen de on dört bin iki yüz doksan bir puan elde etmiş ve dört bin yetmiş Ti ile on dokuz bin altı yüz altmış dokuz puan ve dört bin doksanla da otuz beş bin seksen altı puanımız var arkadaşlar. Bu da bir kartla elde edebileceğimiz en yüksek sonuç olmuş otuz beş bin seksen altı R T X dört bin doksan. Son olarak bizim Queen sistemimizde bulunan üç bin doksan kombinasyonu, dört tane üç bin doksan bir arada çalışıyor. Burada da altmış iki bin dört yüz doksan bir gibi korkunç bir skorumuz var. Bunun dışında bizim daha farklı sistemlerimiz de var. Üçlü dört bin doksanlı sistemimiz, bunu da teste dahil edecektik ama şu an, e, dahil edemedik. Orada da yaklaşık yüz bin puana yakın bir puan alıyoruz. E, daha güçlü, daha büyük sistemlerimiz de var. Onları da ileride farklı videolarda sizlere sunmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi ekran kartlarının işlemciye oranla tekrardan bir kere daha bu konuyu işlemiştik. Korkunç bir avantajı var arkadaşlar. Dünyanın en hızlı işlemcilerini ekran kartları çok rahat geçiyorlar. Hatta fark atıyorlar.
Ee, burada referanslı konuşmak gerekirse hemen bir tane referanslı konuşayım. on üç bin dokuz yüz K'yı referans alırsak eğer on üç bin dokuz yüz K'nın tam on yedi nokta yetmiş dört katı hıza ulaşıyor R T X dört bin doksan ya da bizim Queen serisindeki üç bin doksanlı grup otuz bir virgül elli dokuz kat, yani neredeyse otuz bir kat daha hızlı çalışıyor i dokuz on üç bin dokuz yüz K'dan. Eğer referans sistemimizi M bir olarak alırsak arkadaşlar bir dört bin doksan neredeyse altmış sekiz kat daha hızlı çalışıyor. E, dört bin doksanlı kombinasyonumuz yüz yirmi iki kat daha hızlı çalışıyor. Son olarak da referans sistemimizi eğer M iki Ultra yetmiş altı G P U'ludan alırsak yine dört bin doksanın neredeyse dört kat hızlı olduğu ve bizim Queen serisinin de neredeyse yedi kat daha hızlı olduğunu özetle söylemek istiyorum. Sadece işlemcilere baktığımız zaman M birin, e, referansıyla konuşmak gerekirse bizim Threadripper elli dokuz doksan beş W X'imizin M birin yaklaşık sekiz kat hızlı olduğunu görüyoruz. sekiz virgül sıfır sekiz kat. Eğer referans sistemimizi M iki Ultra'dan alırsak, en hızlı Mac işlemcisinden alırsak yine burada da Threadripper'ın iki virgül elli yedi kat hızlı olduğunu görüyoruz. on üç bin dokuz yüz K'nın da bir nokta yirmi üç kat hızlı olduğunu, e, tespit ediyoruz. Son olarak ekran kartlarına da bir bakış bakarsak M birin metalini referans aldığımız takdirde dört bin doksan ekran kartının yirmi yedi virgül seksen beş kat, üç bin doksan kombinasyonumuzun da kırk dokuz virgül altmış kat daha hızlı olduğunu tespit ettik. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Bu videomuzda da elde ettiğimiz sonuçları sizlere sunmak istedik. Ekran kartlarıyla işlemciler arasında bu tür render işlerinde ne kadar büyük bir fark olduğunu daha önce başka videolarda da incelemeye çalışmıştık. Cinebench R yirmi dört bize çok daha değişik bir şekilde bunları bir kez daha kıyaslama imkanı verdi. Bu arada Apple sistemleriyle de kıyaslayabilir olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen yorum yapın. Mutlaka yorum yapın. Sizin yorumlarınıza istinaden yeni videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.